Size bir oyuncunuz hakkında soru sormak istiyordum. Rıdvan Yılmaz Rangers'da oynuyor. Kendisinin gelişmesini takip edebiliyor. Ediyor musunuz? Geleceği hakkında beklentiniz neler? Cevap Elbette kendisi çok şey beklediğimiz bir oyuncu. Öncelikle Türkiye'nin en büyük kulüplerinden Beşiktaş'ta oynuyordu. Oradan Rangers'a transfer oldu. Bu bizde karışık duygular yarattı. Ama Rangers'ı geçen sene Frankfurt'a karşı finalde izlemiştik. Bunun geri kendisinin gelişmesi için iyi olacağını düşündüm sonrasında bu transferin. Kendisi çünkü çok iyi bir takıma gitti, takım ruhu olan bir takıma gitti, çok iyi bir taraftar grubu olan bir takıma gitti. Yalnız bir sakatlık geçirdiği için gelişmesi, gelişmesi en azından birkaç haftalığına duraksamaya uğramış durumda. Yıl sonuna kadar bu sakatlığın geçeceğini ve tekrar takıma döneceğini takip ediyorum ve kendisini elbette e, izliyoruz. i̇zlemek için e, Glasgow'da gireceğim maçları izlemek için. Biz Koç Medya Mevcutlarına teşekkür ediyoruz. Şimdi Almanca Türkçe olarak devam edeceğiz. Uh, now we will... Uh, we are thanking the Scottish media. from now on we will continue in German and Turkish. Translation. Thank you. Evet, hocamızın sorularınızı alabiliriz. Ahmet Selim Bey, buyurun. Hocaya başarılar dileyelim artık şampiyonlar için. Şunu sormak istiyorum. Lüksemburg ve Faro Odaları gibi takımlara karşı kaybederken, puan kaybederken sadece taktikle, teknikle açıklanamayacak sorunlar olduğunu düşünüyorum. Çünkü iki ülke, ülkeler arasında çok ciddi hem futbola bakış farkı var hem de e, oyuncu kalitesi farkı var. Takımın, takım ruhunu nasıl değerlendiriyor? Yeni sayfa açarken bu konuda bir eksik düzeltilmesi gereken bir taraf olduğunu düşünüyor mu? Takım kimyası ona göre iyi seviyede diye ee, en çok Acı veren tecrübeler kesinlikle her zaman en çok akılda kalan olur. Acı veren, e, tecrübeler kesinlikle en çok akılda kalan olur. E, fakat en çok dersi çıkarabileceğiniz ve uzun vadeli size yararlı olacak konularda bunlar oluyor. ausgezeichnete Serie von vier Spielen im Juni perfekt abzuschließen. Ne yazık ki Haziran kampında elde etmiş olduğumuz dört tane galibiyetten sonra bunu süsleyerek iki galibiyet daha alma hedefindeydik. Bunu ne yazık ki başaramadık. Ama önümüzde böyle skorlar uzun vadeli yollarda her zaman önünüze çıkabilir. onun için de bunun bilincindeyiz. überzeugt, dass in Fahrwehr haben schon 11 der richtige Spieler gefüllt. Yani önümüzdeki maçlarla ilgili de kesinlikle farklı bir takımın sahada olacağını eee bekliyorum. Çünkü 11 tane eksik olan oyuncumuz bu kampta bizimle beraber. Das staffsprachlich ist auch meins, wenn wenn die erfahrenen Spieler da sind, dann hast du natürlich ein gewisses Gerüst äh, wo es tüm tecrübeli oyuncular eğer kadronun içinde ise diğer oyunculara etkisi çok fazla oluyor. İskelet daha bir oturmuş halde oluyor. Onun için bu kampta o oyuncularımız bizimle beraber olduğu için diğer oyunculara da daha pozitif bir etkisi olacağını düşünüyorum. başarılar diliyorum şimdiden. Kadro açıklandıktan sonra tabii ki en çok dikkat çeken isimler biraz önce Plaşka kendisine söylendi. Arda, Yuhan, Tayyat Abay gibi isimler oldu. Genç Plaşka aslında özellikle Arda ile alakalı George Jesus'tan fikir aldığını söyledi. Arda ile alakalı kendisine gerek Fenerbahçe'nin teknik kadrosundan gerek milli takımdaki kendisinin yardımcılarından gelen raporları biraz daha detaylandırabilir mi? Ya da o Arda alakalı Türkiye Futbol Federasyonu yönetimine nasıl raporlar hazırlıyor? Also meiner Sicht ist es ja nicht nur und Arda, Şimdi ilk etapta tabi gençler dediğimiz zaman sırf Arda ile Emirhan değil, Tayyip de burada bizimle beraber. Um, die Situation in, in Fenerbahce ist jetzt so, dass, dass er immer etwas mehr Spielanteile bekommt und vor allem auch uh, immer mehr Trainingseinheiten ohne Unterbrechung durchführt auf einem sehr hohen Level. Şu an Arda'nın Fenerbahçe'deki durumu tabi zaman aldıkça, süre aldıkça ve idman sayısı yükseldikçe farklı bir yere doğru gidiyor. Daha bir sahaya oyununu yansıtabiliyor. Şimdi an der Zeit ihn einzuladen. Wir haben erfahne spiller wieder dabei. Wir haben einige Spieler aus Onun için aslında onu davet etme zamanı tam şu an doğru bir zamandı. Hem takım arkadaşlarından kadromuzda oyuncular var hem de o öğrenebileceği tecrübeli diğer oyuncular da bu kampta. O yüzden ben onu burada görmek istedim ve mutluyum bunun için. Es ist nicht ungewöhnlich, dass ein junger Spieler äh, nach einer Höhe auch nochmal ein kleines Tief hat. Das konnte man kann bei Kerem sehen, kann man bei vielen äh, jungen Spielern sehen, äh, dass nach einer Anfangseuphorie oder nach einem Anfangserfolg, dass dann noch mal ein kleines Tal ist. Ich bin aber sicher, dass er in Galatasaray in guten Händen wird und aus dem Quartal auch wieder rauskommt. Natürlich, in zaman zaman performansları da düşebiliyor. Bu sırf hani Yunus'ta değil Kerem'in de öyle benzer bir grafiği olmuştu. Yani ben burada o oyuncuların tabi buralardan da ders çıkarıp uzun vadeli yine form grafiklerini yükseltip hem kulüplerine de destek olabileceklerini düşünüyorum. Çünkü onun orada şu an Galatasaray'daki ortamı da gerçekten buna müsait. Evet Ali Bey ve son soru olsun lütfen. İyi akşamlar. Çok başarılar diliyorum. Benim sorum şöyle olacak. Hoca göreve geldiği günden beri geniş bir oyuncu kadrosuyla, aday kadroya davet etti. Yaklaşık benim sayabildiğim 55 isimden bahsedebilirim. Eğer Dünya Kupası'na katılma şansını yakalasaydı, hocanın bu hafta içinde teslim edeceğiz. 26 kişilik kesin kadroda kolay açıklayabilecek miydi? Kafasında belirlediği bir, bir, bir en azından 20 kişilik isim vardı mıydı veya bugün e, bu iki karşılaşmaya davet edilen isimler arasından kaç kişi olabiliyor o içinde? Yani? Tam olarak anlayamadım diyor. Kalabalık bir oyuncu grubunu, hani çalıştığı sürece kalabalık bir oyuncu grubunu hep aday kadroda buldu, çok değişik isimlerle çalıştığı için hani Dünya Kupası için kafasında eğer e, katılmamız kesinleşmiş bir dönem yaşasaydı e, şu anda belirli belirlediği kaç isim var yani netleşmiş, kafasında netleşmiş kaç isim var yani kadro ısıtıklarından bahsetmek istiyorum.

Evet ben ben kişisel olarak würde sagen, wir <laughs> auch mit so einem ähnlichen Kader dann nach Katar. Muhtemelen buna benzer bir kadroyla da Dünya Kupası'na katılırdık. Peki çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz. <laughs>